Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün raftaki menekşelerimi göstereceğim ben size. Arkadaşlar dün bunları bütün banyoya taşıdım. İlaçlandılar, vitaminleri verildi, suları değişti. Böyle bugün böyle bir video çekmek istedim. İnşallah güzel bir video olur. Biraz yorucu oldu aslında bakarsanız. Saat on birde başladım menekşelere. Saat dört buçuk oldu. Hala bitmemişti. Uğraştım uğraştım. O kadar zor ki arkadaşlar aslında. Ama şikayet falan değil bu serzenişim. Sadece çok zor olduğunu söylemek istedim. Çok seviyorum çünkü menekşelerimi. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Altından bir sürü tomurcuk geliyor. Çok güzel geliştiler. Yani şurada bir pembe renk görebilirsiniz, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu daha önce kök çürümesi <coughs> kök çürümesi olduğu için ben bunlara ilaç yapmıştım. Onun rengi bu. Aslında kırmızıydı. Saksıyı değiştirmediğim için suyu böyle pembe oldu. Diğerleri de hafif pembe. O hiçbir zararı yok bunlar için. Şu güzelliğe bir bakın. Gayet güzel, keyifleri yerinde hepsinin de. Şöyle çevirirsem daha güzel göstereceğim. Bu da minyatür menekşelerimden. Daha önceki videolarımda göstermiştim size. İkisi de aynı. Burada çok güzel menekşelerim var. Arkadaşlar hepsini böyle çiçek açanları aynı yere koymayı çok istiyordum ama maalesef böyle hangisini yanına koyarsam sığdırabilirim diye düşünerekten böyle hepsini farklı farklı yerlere koyuyorum. O yüzden böyle oluyor. Onun yanına bunu koyarsam daha iyi olur, daha iyi sığar şeklinde. Çünkü o kadar çok menekşem var ki camın önlerinde de var menekşelerim. Ama onları henüz gösteremiyorum. Karanlık olduğu için. Bir arada onların videosunu çekerim inşallah.
Çok güzel açtılar. Bu da açmak üzere. Bu menekşem de farklı bir menekşe. Rengini çok seviyorum. Şurada var bir menekşem. Hepsi güzel gayet. Bu da mene şey çiçek açmaya çalışıyor. Arkadaşlar şurada bir menekşem var. Bu kaz boynu oldu böyle. Şöyle göstereyim. Aslında bunu bir tazelemem gerekiyor ama bir fırsat bulup da yapamadım. Daha önce de söylediğim gibi misafirlerim vardı. İşte onlar gitti. Resim yapmam lazım. Resmi yapamadığım zaman çok kendimi kötü hissediyorum. Resim yapmaya çalışıyorum bir taraftan. Bunlarla uğraşıyorum. Dediğim gibi dün bunlar beni çok yordu. Ama bu mutluluk yorgunu, yorgunluğu. Şimdi bu buradaki menekşelerimi göstereyim size. Şu güzelliklere bir bakın. Bir sürü menekşe. Burada belki yüz taneden fazla menekşe var. Şunu da göstermek isterim size. O kadar çok menekşem var ki arkadaşlar. Şikayet amaçlı söylemiyorum. Sadece ilgilenmek o kadar zor. Bir de işte ilaçlama filan derken bayağı bir uğraş, uğraşıyoruz. Arkadaşlar şu demin gösterdiğim menekşe bu menekşemden aynı. Ama bu neden böyle oldu anlayamadım. Gayet de güzel, sağlıklı görünüyor ama burada kök çürüğü yaşamış olan, yaşamış olduğum menekşelerim var. Şöyle göstereyim. Burada da var bir menekşem. Buradaki rafa geçmek istiyorum. Şurada beyaz bir menekşem var, onu göstereyim. Burada küçük, az ışık alıyor ama gayet güzel, keyfi yerinde. Burada küçük menekşelerim var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar sağlıklı, güzel gözüküyor. Şurada gargara şurup kapağına diktiğim menekşelerim.
Bunun saksıları çok hoşuma gidiyor benim. Şimdi arkadaşlar burada şunları bir göstereyim önce size. Şu menekşelerime bir bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Burada kaç tane menekşe? üç, altı, dokuz tane menekşem var. Bunları aynı saksıya almayı düşünüyorum. Daha güzel oluyorlar. Büyük bir saksıda hepsini diktiğinizde. Bakın bunlar ne güzel açmaya başladılar. Bunlar farklı, e, yaprakları farklı olan menekşelerim. Şu çimerama bir bakar mısınız? Çok güzel gelişim gösteriyorlar. Bir tane daha var çimeram var ama o nerede onu bilmiyorum. Onu da bulursam göstereceğim size. Zannediyorum şurada. Güzel gelişim gösterdiler. Burada da var aynı trail menekşemden. Bu hep açmak üzere. Hepsi, bakar mısınız tomurcuklarına? İnşallah açtığı zaman bir daha video çekmek istiyorum. Burada güzel bir menekşem daha var. Güzel bir menekşe, güzel bir menekşe diyorum ama hepsi çok güzeldi. Hepsini de çok seviyorum. Şunu yerine koyarsam bakar mısınız ne kadar canlılar, ne kadar güzeller böyle bu menekşelerim. Burayı da çok sevdiler. Aslında şöyle de bakılırsa şöyle göstereyim. Yüzde altmış, yüzde yetmiş bu menekşeler için çok ideal bir nem oranı. yirmi bir derecede. Gayet güzel. Şurada bir küçücük menekşem var. Onu da göstermek istiyorum size. Gargara şurup kapağında. Bu da aynı şekilde. Şimdi bir alta geçelim. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Şurayı yere koyayım. Ondan sonra şöyle tutarsam daha güzel gözükecek zannediyorum. Şöyle yere koyayım.
Bunların üçü de aynı menekşemden. Kontrol etmesini bilemediğim için pek çok güzel tuttular. Keyifleri gayet yerinde. Burada da aynı tür menekşelerim var. Kontrol etmekte zorlanıyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Hepsi de gayet güzel. Keyifleri yerinde. Şunun çiçeğini göstermek istedim. O kadar güzel bir çiçeği var ki. Burada da çiçek malzemelerimin olduğu rafım var. Burada aynı zamanda resim çalışmaları da yaptığım için. Arkadaşlar beni izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalım ücretsiz. Bunu da söylemek istiyorum. Diğer arkadaşlar söyledikleri için ben de söyleme gereği duydum. Tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. İyi geceler diliyorum. Şu çiçeğimi tekrar göstereyim. Çok seviyorum çünkü ben onu. Herkese iyi, iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.